Let's get loud, let's get loud. Turn the music up, let's do it. Come on, people, let's get loud, let's get loud. Turn the music up to hear that sound. Let's get loud, let's get loud. Ain't nobody gotta tell you what you gotta do. You gotta do it, you gotta do it your way. You gotta prove it, you gotta mean.
Kanal T ekranlarından herkese günaydınlar efendim. Hayırlı cumalar diliyorum. Magazin gündeminde bugün magazinde dop doluyuz tabii ki. Aynı zamanda da geçtiğimiz günlerde Bayrampaşa'da bir kardeşimizi kaybettik biliyorsunuz ki. Berkay kardeşimizin Hakk'ın rahmetine kavuştu. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Ve Bayrampaşa Eski Minibüsler Derneği Başkanı Mehmet Banzaroğlu çok değişik bir açıklamalar yapacak. Bakalım birazdan canlı yayında kendisi olacak ama birazdan 5-10 dakika sonra burada olacak inşallah. Telefonla bağlayacağız Sayın Başkanı. Ve öncelikle ben her zaman olduğu gibi programı biraz bugün de her zaman olduğu gibi dün de bugün de helikopterin lastiği bu arada çıktı. Hani Ufuk sevgili kardeşimizi onu zaten yakından şöyle köşe yazarların köşe yazılarıyla ve aynı zamanda da Takvim Gazetesi'nin magazin şefi ve gecelerde gündüzlerde çok özel haberlerle tanıyorsun. Gerek de genç kızlarımız onu Bodrum'dan tanır mesela. <laughs> Sosyete onu İstanbul'dan tanır ve sevgili birçok gazetede yorumculuk yaptı, köşe yazdı, güzel haberleriyle sizlerin evine misafir oldu. Şimdi de benim dedim, özür diliyorum. Şu an Takvim Gazetesi'nin şefi, aynı zamanda da muhabiri, her şeyi sevgili Ufuk Özcan aramızda. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
Ufukcuğum hoş geldin öncelikle. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun. Sabah sabah tabii ki normalde işte olacaktın ama buraya geldin. Çok teşekkür ederim. Müdürüne buradan çok teşekkür ederim, Özge Hanım'a. Bütün ekibine çok teşekkür ederim. Magazin bizim gibi insanların olmazsa olmazı diyorum ve eski magazinle yeni